Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte videomuza gidiyorum arkadaşlar. Ne video diyorsanız doğru geldiniz, doğru geldiyseniz. Bugün güzel bir paylaşımdayım. Ne video diyorsanız çok güzel bir e, gittik alışveriş yaptık. Çok güzel bir alışveriş yaptık. Muhteşem alışveriş yaptık. Biz ne yaptık? Söylemek istiyorum. E, bugün e, alışveriş yaptık. Güzel bir şeylere gittik. E, şeyi açıklamak istiyorum. Bu kısımda e, inşallah öbür gün olacak. K P T Küp'e gideceğiz. Gün olacak, kuruluk günü. Onu arayacağız. Aradıktan sonra çok güzel buldum zaten gün olarak. Sizi ayarlayacağız. E, kaç kişi toplam sanırım. Birçok kalabalık olacak sanırsam. Evet. İki kalabalık olacak. yirmi dokuz kişi midir? Nedir? O civarında var tabii ki. Bir dakika. Oh. Bak. Muz var mı anne? Var. Muz alabilir miyiz? Muz yiyorum da.
Ay, evdeki meyveler bir bitsin alırız.
Muz yok. Baktım yok.
Atalay'cığım var o dolapta iki tane rengi gitmiş. Aa, evdeki meyveler bir bitsin alırız.
Ya alışveriş yapıyor.
Tamam.
Şimdi yoksa çürüyor, yemiyorsun çürüyor.
Tamam anne.
Bittiğinde alırız.
Tamam anne. Aa. Annem biraz agresif ama olsun. Annem işte.
Yo, hiç agresif falan değilim Atalay'cığım.
Annem işte iyilik yapıyor nasıl? Anne şunu ayırabilir miyim?
Ha? Var evde ondan.
Bir tane.
Var evde.
Oo.
Var anneciğim ondan.
Ben hepsini içtim zaten. Başka yok. Sadece bir tane kaldı.
E, tamam bir tane onu da iç. Ondan sonra bakarız. Onlar çok faydalı şeyler değil.
Fazla değil ki sadece bir gün bir tane içiyorum.
Bir tane içiyorsan evdekini içersin. Bir daha da içme. Bence faydalı şeyler değil onlar.
Fazla şey söylemedim. Sadece bir gün içiyorum zaten.
Tamam, bir gün içme.
Onun için video çekeyim dedim. Ee, video şey. Biz şu an onu marketteyiz. Onu marketten sonra da bir bakacağız. Ee, bir şeylere bakıyoruz. Alışverişe. Ben konuştum. Çok şükür mutluyum şu an bu konuda. Şu an kamera pis. Evet. Koruma da yok. Tulum peynir var mı?
Ha?
Tulum bir peynir. Tulum peynir seviyorum çünkü. Tulumba. Tulumbacı. <laughs> Tulumbacının ne alakası var? Tulumbacı biliyor musun arkadaşlar?
Göremedim. Ben
Hmm. Tüh. Tulum peyniri yokmuş. Hayırlar.
Krema da, krema da göremedim ya.
Hayırlar.
Krema, krema. Ha, kremalar.
Tulum peyniri bulamıyorum. Ne peyniri? Allah Allah. Anne şuna bakar mısın? Tulum peyniri.
Tulum değil Atalay'cığım o. Kaşar.
Para değil mi peynir? Gitti kafam gitti. Kafa gitti yine. Peynir, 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 peynir. Biz ne almaya geldik anneciğim? Öyle miyim?
Krema ya şeye. Çorba mantar çorbasına krema.
Oo, az nesin? Ben bunu çok merak ettim biliyor musun?
Değil mi işte mantar çorbasına süt yerine krema koyacağım.
Mantar aradım da bunu hiç denemedik. Bakalım tadı nasıl? Önce videomu durduracağım, eve gideceğim, orada başlatacağım. Sonra da video sonra bitecek. İnşallah kanalya. Ben videoyu durdurayım. Hemen gidip eve gideceğim, orada başlayacağım. Hemen uzun tutmayacağız. Söz veriyorum. on dakika, on bir dakika sürmeyecek. Söz veriyorum.
O ceket kendi asılsın.
İşte geldim. Anne bir dur. İşte geldim. Evime geldim. Ee, videoyu son demiştim. Eve geldim. Ben video kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz video isterseniz güzel bir güzel bir like atarsanız çok da sevinirim. Eve geldim. Üstüme çıkacağım. Çünkü e, maskemi yeni taktığım için. Çünkü kullandığım için. Onun için de atmam. Misakına çöpe verdik. Onun için de şöyle çıkarttığım böyle çanta koymak istemiyorum zaten. Ee, çünkü yeni çanta aldım. Yani şu yani kaç almıştık? Ee, seksen yüz milyon şey çoğaltında öyle şeydi. Video bu kadardı. Size teşekkür ederim. Bu da istiyorsanız güzel bir like atarsanız çok da sevinirim arkadaşlar. Sizi seviyorum. Lütfen yorum yazarsanız çok da seviyorum. Boşuna bırakmasın. Lütfen rica ediyorum. Like konusunda söylemek istiyorum. Ee, eğer like atmazsanız ben üzü üzülürüm. Yani alırım ben. Onun için ne yapmak gerekir? Lütfen like atın ki like olarak söylemek istiyorum. Atakaptan nokta yedi Instagram'da takip edebilirsiniz. TikTok var. A, I, I var. Daha iyisi orada TikTok'uma takip edebilirsiniz. Orada hemen like konusuna gelirsek ee, otuz bin like gelirse benim için değerli benim için sizi çok seviyorum. Lütfen izleyin. Allah aşkına yahu. İzleyin ki güzel katlamak istiyorum. Bir de abone olun ki lütfen rica ederim. Bir şey yaparsanız Çünkü sokak kedileri için, köpekler için tabii ki bir kap su, bir kap mama. O için de değerliyorum. Lütfen abone olursanız çok da sevinirim. Çünkü kediler için önemli benim için. Sokak kedim, sokak kedimizi bayramı kutluyorum size. Lütfen kedimizi su veriyorum, mama veriyorum. Köpekler için de ona mama veriyorum ki su içsinler. O için canımızı dostumuza bir daha. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye arkadaşlar.